Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Hurda Pazarı'nı gezeceğiz sizlerle. Şöyle bir hatırlatma yapayım sizlere. Yol tarifini de kısa bir video yaparaktan sayfama atacağım. Onu da bilgilendireyim. Soran arkadaşlar oluyor. Şimdi pazar, normalde pazar günleri kuruluyor burada. Ama şöyle bir değişiklik yaptılar. Artık cumartesi günleri de kuruluyor pazar. Yani cumartesi pazar iki gün olaraktan kuruluyor. Pazarda ne ararsanız var. Yeme, içme, giyim. Aklınıza ne geliyorsa ikinci el ürünlerin hepsi bulunmakta arkadaşlar. Şimdi gezelim hep beraber. Ben de güzel bir video çekeyim sizler için. Hep beraber izleyelim. Herkese şimdiden iyi seyirler arkadaşlar.
10 lira, 15 lira, 20 lira, 25 lira, 30 lira, 40 lira. Tencere sapları, pil yatakları, tel fırçalar, araba sigortaları, akü maşaları, matkap uçları.
Abi
Ben de satacağım, satacağım.
900 lira yaparım.
He?
Satacaksan 800 lira yaparım ikisini.
700 lira.
700 lira kurtarmaz abi.
700 lira.
Bak bak sen bak. Bak neye bakmadın?
Fatih abi.
Buyurun. 200 aldım.
Gel gel buradan baksın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi pazarda yok yok. Her şey var. Yeme, içme, giyim, kuşam, çatal, bıçak, ikinci el olaraktan her şey bulunmakta. Sadece geldiğinizde ne istediğinizi bulmanız yeterli sizin için. Parça çok. Bozuk parçalarınız varsa mesela, bir parçası bozuksa burada illaki bulursunuz o bozuk parçayı. Tamir edecek parça bazında bulursunuz yani illa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci el kıyafet olaraktan burada bir sürü kıyafet de var. Gerçekten Bursa Hurda Pazarı çok büyük bir pazar. Ortalama bir 3 saat 4 saatinizi ayırıp gezmenizi tavsiye ederim pazar için. Bir de şunu söyleyeyim sizlere. Diyelim böyle bir cihaz aldınız. Burada 10 liraya denettiriyorlar bu cihazları size. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Elektrik parası alıyorlar 10 lira deneme parası. Eğer çalışmıyorsa cihazınızı getirip bırakabilirsiniz buraya. Geri tekrardan.
Buradan aldım ben onu. Hayır, buradan aldım. Eminim buradan aldım.
İsmail Cevat.
Bak bir yere gitme bak, şu kalabalık dinmeden gitme. Burada bak alacağım, bak kalabalık değilsin diyorum.
Bizim halımız da yok.